LoL'e giriyorsun. Buradan alacağımız itemler. Bakayım Bahadır'ın aldım.
Ahmet, senin karşında da şöyle şeyler var mı?
Ne? Var.
Mal, niye uzun kılıç aldın kanka, sana bu lazım. Adamlar seni dürtüp duracak.
Bana ne kanka? Tam da oğlum Ozan niye Doran kılıcı aldın kanka? 900 gold'un gidiyor boş yere. Onları dönüştüremiyorsun item'ı, 900 gold boşa veriyorum.
Ya mal.
Hadi Enes.
Abim 904 kalıyor da ben 3 tam olursa kadar satmayacağım hiç onları.
Ama sonuçta satacağım mı satacaksın kardeşim.
Mantıklı.
Kanka her geçen gün daha da tilt etmeye başlıyorsun insan.
Kanka sen bitiremeyeceksin ki ama.
<laughs> Diyor ki asker abi boş. <laughs> Kendisi burada bağırıyor akşama kadar amına koyayım birbirlerine.
Harbiden Ahmet. <laughs> Siktir lan.
<laughs>
<laughs>
Bak ki dostum. Oy Özcan.
Ha.
Baba Renekton. <laughs> Ananı sikeyim öldüm.
<laughs>
Benim mi yanım?
Enes Enes gel. Aynen böyle atak mı?
Ya niye base atıyorsun lan?
E.
Hadi. E geliyor E. <laughs>
Bak.
Ta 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 ta.
Kardeşim yorum çalma. <laughs> Oo bunlar ölüyor ha. Lan. Hop Q. Tutmadı tutmadı. Kanka Q tutturamıyoruz. Öldüm ben. Amına koyayım bu ne?
Lan vur şunu birazcık.
<laughs>
Kanka bunlar çok büyük amına koyayım. Ya sende AD yok.
AD'ye ne gerek var oğlum?
Bahadır hazır mısın?
<laughs>
Bu sıçran var mı?
Amına koyayım.
Atla kanka.
Kanka atlayamam, ölüyorum. Lan bir tane kill alayım ya.
Gelsene lan.
Kanka W vuruyor, ben değil.
Canımız yok bizim.
Alamadı.
Lan! Lan!
Ya kanka canını az diyorum sana ya.
Sal bana bunu, sal bana bunu.
Ya sana canını az diyorum ya.
Ya abi sen nasıl bütün hasarı benden çıktı yemin ediyorum.
<laughs>
Siktir lan. Orada ben atıldığımda sen gelmedin, sonra kendin gittin atıldın.
Beyler, diye
Taktik mi lan bu?
Can bastım burada.
Kanka alamazsın.
E oğlum kendi kendine can basamıyorsun ki. Karakterlerin bir yok.
Oha.
Kendisi basıyor canı. Oyun otomatik yani şeye veriyor, yüzde veriyor sadece.
Aptal gibi atlıyor çap.
Yani can bastım diyorum, burada tilt oldum şimdi.
Hız kesen alacağız bu arada değil mi?
Diyor.
Ya ne alakası var?
Nasıl yiyor?
Ben Draktharr alacağım.
Ne direktörüm ne?
<laughs>
Biz kesen diyorlar, market hızı veriyor kendimize, mal mısınız kesen tabii ki de. Nedense şeyde şu an hani hep birimiz hepimiz hep farklı itemler geliyor aklımıza değil mi?
Oha.
Bu ki bunlar eyle bizi öldürüyor ki zaten.
Bu ne bari?
Kanka sen ne kasıyorsun?
W.
WRWG.
Bizim karşımızdakiler AD kasıyor Ahmet.
AP kasanlar.
Bahadır flash'ım var mı?
Oğlum bunlar bizden güçlü.
Benim hayaletim var. Flash atarsan yok ederim.
15 tur verebilir miyiz?
Flash'ım yok. Demir atmıştım ben.
Ha.
Ultimiz var ama girebiliriz Bahadır. Ghost gir gir gir. Bak git şuna. Olamaz.
Hocam bok gibi oynuyoruz ya.
Yes. <laughs>
Bundan sonra full kill'ini çalmayı oynayacağım kanka.
Hangisi AP? Kanka şu AP ya çok vuruyor E'si.
Ya geri zekalı ultim var. Ben abisi ben almadım, ultim aldı.
Yemek yiyorsun.
Aha.
AP çok vuruyor.
Nereye ben almadım, W'm aldı. Flash tutmazsın bu arada.
Geri zekalı.
Al sadece E attı amına koyayım. Sanki adamı hasar attım. Öldüm! Amına koyacağım ya. Kim orada sizi? Lee Sin'i alsak sikiyorduk belalarını. Üstten geliyor Can. AP soldaki AP vuruyor. Sağdaki daha çok vuruyor. Ne oldu?
Ben.
<laughs> Lan ne oluyor?
Bir dakika. Bir dakika bakma.
Ya yürü git ya. Oğlum biz oyunu çoktan kaybettik.
Mission failed Bahadır.
Mavi almaya gidiyorum. Manam kalmadı.
Ya amına koyayım vallahi bok gibi ya. Öz niye böyle şey aldık ki?
W fullleyince mi sınırsız oluyordu?
Aynen.
Aynen, W full olunca sınırsız oluyor.
Dok. Kanka düşünsene W full ya. Sen Urgot'u bunlar nasıl olsun kanka? Yani alma şansları %0 kanka.
Doğru.
<laughs> Siktir git.
Oyun zarf alma şansları %0 oğlum. Şu anda bile bak bin çok fena canımız var.
Ahmet sıçran var mı? Kanka alacağım ben. Gel.
E mi Q mu fulleyeceğiz ikinciye?
Ananı sikeyim.
İkinciye mi Q mu fulleyeceğiz? İkinciye mi Q mu fulleyeceğiz?
Oğlum.
Ne bileyim ben.
Ben ne kasıyorum dedim. Q M, R mi W mu?
W W W W.
E atsana kalkana gitsin.
Bahadır öleceğiz bu arada.
Lan ilk W fullleyeceğiniz manyaklar.
Bence bir falan.
Ha.
İlk W fulllemeyeceğiz mi?
W sınırsız oluyor. Evet, W full'de sınırsız oluyor direkt.
<laughs> Sonra Q fullle kanka, yavaşlatma falan hasar versin.
Ya.
Ya da E kalkan versin. Benim umurumda değil.
Ben bir tane para aldım amına koyayım. Bota geliyorum. Özcan ki onları Özcan.
Bahadır flash diyeceğim.
Ben yokum orada abi.
Tamam geliyorsun da arkamda
Aynı kişi ulti atalım mı? Sonra aynı kişiye girmeye çalışalım.
Ama tersi.
Yetişemeyebilirim.
Ya amına koyayım ulti atmayacaksan nasıl oynayacağız biz oraya ya?
Oyna kanka.
Oğlum ben nasıl oynayayım?
Ya ulti atmadığın sürece dümdüz kaçarsın anca. Bunlar bizi yakalar zaten. AP olan.
Kanka ölüyorum, yardım et. Lan ölüyorum.
Abi adam itemleri bitirdi ya.
Hayır ya, yanlış kişi attım ultiyi.
Canı azalttım. Tamam.
O ultimi çekemedik ya bak.
Adamlar kule aldı.
Oldum. AW süresiz.
Niye?
O AD'ye olan. Şu AP, şu AP, AP, AP. Kaç ondan ha? Şu AP kanka Apros.
<laughs>
Lan vur çabuk barikat alalım. Sonra da ben <laughs>
Ben niye yamuk vuruyorum kanka?
Oluyor bazen bug'a giriyor.
Ne oldu lan?
<laughs> Lan 4 saniye
<laughs>
Azalttın.
3 2 1. Aha bak aha son anda aldık.
Öyle vurdum. Oyna.
Kanka öyle bir ulti yok yalnız. Öleceğim ben, öleceğim ben, öleceğim ben. Hala vurdu.
Kaçaklar biliyordum, biliyordum.
Hala vuruyor bak, hala vuruyor lan.
Ya bırak koydum çocukları ya.
Kanka çok seviyorum bu çarı. Bekle.
Geç sana.
Gel.
Sen bittin. Kanka
Ultin var mı?
Koş.
gerek.
Aa ultim var mı hocam? Kullan şu ultini. Mezara mı götüreceksin?
Bahadır öyle bir şey yok kanka çek. Aha ulti hızlı.
Ha gerizekalı. <laughs>
Bekle. Bekle 5 4 3.
Abi ne? Ne bu şuna?
Aa hayır. <laughs>
Al onu.
Ya ot attım. Lan al şunu. Helal.
Ya abi. Aldı ama.
Aa Bahadır bu kim?
Mızdan almışlar harika fikir.
İki şattan aldım.
Ben bu itemden sonra Haşmet Rider'a çıkacağım.
<laughs>
Ne çıkacağız şimdi ya?
Haşmet Rider'a çıkacağım.
Vahşi mi çıksam acaba ya? Aynen Vahşi Hydra çıkacağım. Her yok yok ben Vahşi çıkacağım.
Haşmet Rider'a.
Her vurduğumda şeye etkilesin.
Haşmet Rider ne işe yarıyor biliyor musun?
Biliyorum.
Öyle. <laughs>
Ne kadar canın olursa o kadar fazla vurmanı sağlıyor.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Benim o.
Haşmet daha güçlü ama ya.
Özcan kanka sen konuş. Ben Aaaa!
Ya Enes, Enes ya, Enes ya, yemin ederim ayıp ya.
Konuşmuyor.
Bir saattir uğraşıyorum.
Konuşmuyor.
Oo.
Konuşmuyor.
10 canı.
Ağzında bir şey var kanka, al işte gel ya.
<laughs> Ağzında ne var ne var?
Yemek var.
Ha, ama söylemedin.
Kanka bir
Yemek oldu nasıl yedim ağzıma?
<laughs> Ağzında.
Kanka pişman edecek o bizi.
Siktir git Allah aşkına. Bir daha gelme abi. Ben gittiğim yerlere gelme. Oğlum dur, canım yere indi tabii, hiç bak alamadım, para kazanamıyorum ya.
<laughs>
Ananı sikeyim ölüyorum.
Bir saattir dışarıda geziyorum.
Ahım tuttu lan. Ahım tuttu oğlum, adam öldürdü beni.
Ya Enes yürü ya. Ne ölmesi abi?
Ahmet.
Canıma bakıyorum bırakıyorum ölüyorum ciddi ciddi.
Kanka bilgisayarın kastığı için öldüremedim adamı.
Ha base atamıyorum. Oğlum yengeç gibi karakter almışız, bu ne ya?
Hayır ultim boşlandı. Çek onu Özlem, ultini sürekli bas, ultini sürekli bas. Aaaa! Ultini şu tarafıma çek.
Ya ben...
Ultinin zamanı geçti.
Allah rahmet eylesin. Aaaa!
<laughs>
Kimdi o? Kimdi o?
Abi ignite <laughs>
Ahmet kanka hiçbir şey yapmıyor lan.
Abi bunlar bizi kesiyor, ne oldu abi?
Nasıl kesiyor? Kim kesiyor sizi ya? Gösterin bana.
Abi adamlar itemleri bitirmiş, zırtışma çekmiş, kesiyor beni.
Ya ne oldu?
Beni kimse kesmiyor vallahi.
Abi Urgot adam şimdi. <laughs>
Hepiniz seçtiniz ya.
Bir daha Urgot alacağım.
Bu arada Lee Sin'i alsak bayağı eğleniyorduk. Adamlara QQ.
Hayır ya, Lee Sin alsak tek falan tarık bu MF'leri.
Bak şu an attın. <laughs>
Böyle konuşuyorum bunlar.
Abi biz niye Bahadır'ı dinliyoruz abi?
Selamünaleyküm. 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 Selam Afek, Allah selam da mı almıyor?
<laughs>
Aha alamadım.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Abi Bahadır'ı keser abi.
Zaten nereye gidiyorum lan, ne istiyorsun ya?
Beni kimse kesemez.
Boş yapma.
1v1'de. <laughs>
O demin ki seni bir keser bu arada.
Vur vur, niye gidiyorsun?
Beni kesemez bu arada.
Keser kanka. Öyle bir sen ne oluyor dersin kanka bir.
Kesemez.
Abi ölüyorum. Bu ne lan?
Oğlum şunu patlattım ya. Hepsi bitti. Aa!
Gel abi, kim bu? Ayaş 31. Hazır mısın?
Hazırım.
Abi ultime bak ya.
Abi adam hasar atamıyorum, adamlar tarıyor.
Ya!
Ya ilk itemi yeni çıkmışım yani, bu kadar basit.
Kanka sen ilk itemi çıktın.
Daha yeni şu an çıktım.
Ben onu bile çıkamadım. Çok kanka bak, bak kaç milyon yapmışsın.
<laughs>
Hiçbir şey bırakmıyorsun. Şurada kırmızı kesiyorum, onu girip bile çalıyorsun ya.
Kanka yardım et Bahadır.
Kanka
Ben burada milyonları sen aldın burada, milyonları sen aldın burada.
Kanka canım az.
oğlum aldım milyon 18 milyon mu toplam?
<laughs>
<laughs>
Yemin ediyorum ben sağıma soluma bakmam da.
Diyor ki Özcan bütün milyonları temizliyor.
<laughs>
Özcan toplam 18 milyon almış.
<laughs> Komik kanka ama.
Harbi ama ya.
Harika.
İlk defa şimdi tek başıma milyon alacağım.
Adam diyor ki önce bile çıkmış ama. Oley diyormuş.
<laughs> Lan bir şey diyeceğim.
Abi bu adamı gel gelin keselim amına koyayım, adam kesip duruyor.
Lan kimi kesiyor adam ya? Bana bir söylesene.
Gel yardım et.
Enes abi o adam çok tehlikeli.
Vuruyormuş. Hasar değil mi?
Kesemeyiz onu.
Niye en güçlüsü bu?
Adam burada.
O adamı kesemeyiz. Çok güçlü o.
Abi 5 işte mi kesemiyoruz?
<laughs> Abi birisi yardım et. Lan Ayaş 31'e yardım edin. Ayaş 31'e yardım edelim.
Oğlum bot GG.
Lan ejderi ben almasınlar diye uğraştım ya.
Helal.
Abi Bahadır oyna artık.
<laughs>
Gel. Arkadan geldim, arkadan geldim. Oyna oraya.
Geldim geldim.
Oldum o. Vurma.
Abi kim o? <laughs>
Aa sonunda adam aldım ya.
Ailesine boşalttım lan.
Bahadır trollüyor ya.
Bahadır'ın yüzünden.
Abi adam yine geldi bana saldırıyor oğlum.
Ahmet geri geri ateş ediyor. <laughs> Allah'ım abi.
Özcan. Amına koyayım bu oyunun sorununu biz çekeceğiz ha.
Kanka Volek, Volek,
Kanka ben niye geri geri ateş ediyorum harbi, ben de geri geri ateş ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Eğmek.
Biz bozuz amına.
Ya siktir git kardeşim, sen de her şeyi temizliyorsun. Bana hiçbir şey kalmıyor ya.
Bahadır nereye gideceğiz şimdi?
Ne bileyim topa gidip milyon alacağım ben.
Ölümün dansı mı? Hayır. Onu ölümün dansı mı?
Ya ölümün dansı çıkıyor mu?
Bakayım kim kimsiniz.
Ölümün dansı zırt da veriyor. Mantıklı yani.
Siktir gidin lan. Bakayım kim kimsiniz.
Sonra şey çıkarız kanka. Bir büyü direnci itemi ruh gömleği falan alacağım.
Taba bas. İsimleri görünmüyor ama. Ya ooo!
Abi Özkan.
Beni uğraştı.
Oho hala Ahmet'e bakıyor. Oğlum sen yoksun.
Bahadır adam 16 level, yardım et. Çok tehlikeli o.
Kim bu mu? Bu malı kim lan göster.
Kanka bu adamın aldığı itemlere baksana.
Ya şu perdeyi kapat, çok ışık vuruyor ya.
Adamın aldığı itemlere baksana.
Ne boş yaptın lan.
Adamın aldığı itemlere bak. Dominik falan almış. <laughs>
Ya çok sağlam vuruyor ama.
Aa benim!
Adam kim kanka?
Benim!
Hayır.
Çalarım öyle.
Kanka adamın aldığı itemlere bak. <laughs> Siktim adamı.
Onu ben aldım.
Vur seni
Oo çaldım onu. Enes'ten ayrıldım, kasıldım lan. Vallahi adam her şeyi alıyor. Bir de diyor ki, diyor kanka diyor, bütün milyonları yapıyorsun.
Ben başka bir oyun diyorum. Abi benim aklıma yalan söyleme kanka.
Arkadan geliyorum, arkadan geliyorum, arkadan geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Birisini illaki yakalayacağım.
Yakalamadın.
Küfredini.
Ya o kim demedi ananı sikeyim ya.
Abi ne kadar aptalsınız ya, arkada durdunuz.
Ölüyordum. Bacınıma bak.
Sana demiyorum, gördüm seni.
Sal onu bana. Göreyim şunu. Ölmeyecek ki ultimi. Mala bak.
Benim oğlum o.
Öyle oğlum bu beni sinirlendirme. Bu en güçlü adam dediğimiz adam.
Evet.
Onu ben yok ediyorum. Doğduğuna pişman ediyorum onu ben.
Kanka flash'ım vardı, şansa balı yok etti diye. Flash yok etti.
Lan flash atmadım ben ona, flash atmadım. Hız kesen basıp ben attım sadece.
Attı.
Ayaş Baba çalmaya çalışıyordu.
Öl Enes'i öldür.
Sakin ol, ben onu öldürmeye gidiyorum.
Bana koyayım ya.
Yes, ben aldım onu.
Ah!
Oh, çalacağım.
<laughs> Mal mal ulti atıyor bir de.
Lan nasıl mı aldı? Adam nasıl aldım?
Yardım yardım yardım, sana demiyorum.
Enes öldü. Oo, Enes al. <laughs> Enes'i nasıl sinirlendiriyorum?
Bana düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Kanka sinirlendim Allah aşkına.
Yo.
Lan bu da çok çalıyor ya.
<laughs> Abim ölmüş ya.
<laughs>
Ha?
<laughs> Öldün mü?
Ne vardı?
Yani sen nasıl ya?
Konuştum ya.
To Ahmet gel, Ahmet gel.
Bahadır sana aynı parmağımızın olması böyle bir işaret.
Konuşma oğlum Özcan şimdi. Ben de konuş.
Kanka beni öldüremeyecekler.
Evet istemiyor.
Tükürdüm. Tükürdüm. Altı bacaklı ya. Şuna bak.
Lan kaç!
Oha! <laughs> Geldim geldim.
Aptal gibi oynadık.
Oha! Ben niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ya.
125 hareket hızı kaybeder diyor. Ben 125 hareket hızı kaybediyorsam bir yerlerden almam lazım hareket hızı.
Bunlar şimdi kasılacak ya.
Hız kesen bize hareket hızı veriyor biraz. %6 veriyor şu an. Bu itemi çıkacağım, ondan sonra bana kara balta alacağım.
Ben de hız.
Kara balta mı alsam acaba? Acaba bunu alsam? Bunu alacağım ben.
Şu kapıyı açık bırakma ya.
Yok edeceğim oğlum.
Kanka ben bunu çıkıyorum, ondan sonra buna çıkacağım.
Lan ben yakalayamıyorum adamları.
Tamam işte ben yakalayabilirim ama. Küsür aldığı için bir bok yapamıyorum.
Ben yakaladım.
Aslında Ahmet'in çıktığı itemlerle benim çıktığım itemlere bakarsan neden benim daha çok aynı ADM var onu anlamadım.
Tek yakalasam var ya.
Ne?
Benim iki item var. Ahmet'te
<laughs> Bak artistik taslıyorlar. Ben normalde bunları doğduğuna pişman ederim. Ama 5 kişiler.
Ben gireceğim. Gireceğim Bahadır Flash'ta.
nerede bu ya?
Öldüm kanka, girmeyek ya.
Ben girmek zorundayız gibi. Ben arkaladık Bahadır.
Ben çok gerideyim lan.
Ege tek girdi.
<laughs> Abi mal gibi öldüm ya.
<laughs>
Abi girsenize.
Kim girmeyecek ben bekliyorum.
Hayaletim var, gireceğim şimdi.
Abi gireceğim diyor.
Anasını gördün.
Bahadır sakın tahsiller alma kanka. Ultimle aynı mantık. Tahsiller almana gerek yok.
W aynı mantık değil ama.
Oğlum adamlar sağdan soldan sıkıyor ben gelmeyin der gibi.
Oğlum ben buradayım bak.
Abi hayır yapıyor.
Aldım he.
Bunu ben aldım bu arada. Ciddi mi?
Bir Q lan. Helal lan, çok iyi oynadı kimse.
Aldık Ahmet. Şimdi oynadık.
Çok iyisin Ahmet.
Yes gel lan buraya. Abi ghost.
O ulti detayını herkes oynama yapamaz bu arada.
Yüz gel lan buraya.
Ben yok kanka. Ben pro Perfect Play Urgot oyuncularını izledim.
Şimdi ejder gelin. <laughs> Kanka ben video çekmemiştim ama neyse.
Şşş, oğlum benim videomu izleyin.
<laughs> Nasıl yani? <laughs> Allah koşuşa bak.
Bu kim ya? Ejder ölüyor.
Selamünaleyküm.
Çalmaya geldim.
Ayin yapıyoruz. Yuvarlak etrafına dön. Yuvarlak şekilde dönün. <laughs>
Kabe'deki hacıları. <laughs>
<laughs> Gel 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 gel. Abimi yakalıyorlar.
Ulti, ulti, ulti.
Kim lan bu?
Lan.
Ya ananı sikerim ama.
Adam sensiz beleş kill mi almaya çalışıyorsun?
Aa!
Lan alamadım alamadım ya abi.
Nasıl sıçra?
Tek gibi.
Şşş, gördün mü sıçra?
Abi Darius tarzı karakter hiç sarmıyor ya.
<laughs>
Bundan dönmekten başka bir şey istemiyorum şu an.
Öldük amına. <laughs> W eskiden kalkan verirdi diye hatırlıyorum ben ya.
Ya orospu bak az daha ağzıma daha kötü bir şey çıkacak.
Dokunmayın lan, o beni çalacağım onu.
Yes.
<laughs>
Kanka ölüyorum.
Bilin şunu ya.
Kanka niye şey yapıyor?
İstemiyorum oynamak.
Aa bok yedim.
Hadi.
Ölüyorum ha, ölüyorum vallahi öldüm ya. Al işte ya.
Ya.
Hayır. Ne cüretle Bahadır.
<laughs> Gitti.
Hayır. <laughs> Ya burada bir mal var bir yanları. <laughs>
<laughs>
Ben direkt seri de alacağım.
Özcan Allah aşkına yapma ya.
Of of. Ananı sikeyim internet gitti.
Dandik bilgisayar. Abim size diyorum.
Lan ne cüretle.
<laughs> Oğlum bizim Urgot mal lan.
Oh.
Bir şey diyeceğim. Çar o kadar.
Hadi baron yapak.
Oğlum. Oyun gidiyor zaten 2 saattir.
Oyun gitti. Oyun gidiyor zaten 2 saattir. Nasıl oyun gidiyor 2 saattir?
Az önce gitti yani bir saniye.
Aa bekle. <laughs>
Ben niye barondan hasar ettim? Barona vuranın götünü sikeyim.
Alırım ben bu oranı. Devam et.
Şu an gel. Aynı yapıyoruz beyler.
<laughs> Ben abi aynı anda aynı anda. <laughs>
Abi ben bir şu adamı kılıp PG toplayayım diye bir bak gör alabiliyor musun sen bir daha?
Ne alacak lan? Ne alsak? Sterak mı alsam acaba?
Abi Sterak mı alsam diyor.
Yoksa Yuma mu?
Alayım yine. Seril de alsana.
Ulan bir kere de şu kırmızıyı alsam helal olsun diyeceğim bana kendime.
Okey.
Ben Sterak alacağım.
Bana ne? <laughs>
Allah.
Az önce ejder verdik amına koyayım ya.
Kanka oyun bizde bizde.
O birader 16 FPS.
Bende de 50 FPS var. Özen yamulmuşsun.
Oğlum geri geri ateşi bak bak bak. Şuna bak, bu nasıl yürüyor lan böyle? Oğlum ya karakter bozuldu bak.
Ya abi çok hasar yiyoruz ya.
Urgot.
Bana geliyorlar amına koyayım.
<laughs> Ahmet gel oyunu bitirelim.
Ben gelmiyor. <laughs> Abi aç da labete bak ya. Niye yaptı?
Amına kodumu çocuğu.
Siktir gidin ya, köpek gibi sarılıyorsunuz.
Ha.
Bak çekebiliyordum onu. Abi kanka ben tam not biliyor musun? Flash E attım, Q atarken yanlış W bastım, W'mu kapattım. <laughs> Allah'ım yani.
<laughs>
Ara. Kanka adama girmiyorum eğlensin diye bir girdim doldurasyon ettim adamı.
E'si fizik hasar mı vuruyor?
Baksana bu niye böyle vuruyor?
<laughs> Sendeki bozuk kanka.
<laughs>
Sendeki bozuk. Bendeki geri geri ateş ediyor. Sinir ya.
Benimki çapraz vuruyor. <laughs> Ben abime ateş ediyorum ama şeyini bir vuruyor.
Harbi diyorum ki geri geri ateş ediyor lan.